Selamlar arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 2023'ten yeni bir bölümden herkese merhaba. Bu seriyi normalde normal başlayacaktım. Biraz kasıldım, öyle başladım. Şöyle şeyler aldım. Kasıldım derken öyle araç falan almadım. Öyle tarlayı falan ektim. Videoyu hazırlayayım şimdiden dedim. Bu seri normal seri olacak. Araçlara geçme falan olacak. Öyle şey RP videosu çekmeyeceğim. Normal bir seri olacak. Öncelikle şurayı sürerek başlayalım. Yarısını sürerim. Ondan sonra otomatiğe bırakırım. Video sadece tarla sürmeyle olmasın. Ne ektin diye soran olursa Konalo mu, Kanalo mu ne ektim? Yağını yapacağım. Yağı güzel satıyor. Videonun başında gördüyseniz şu evin orada tavuk filan aldım. Yumurtalar var. Onları satacağım. 3 kasa filan olmasını bekliyorum. Öncelikle tarlayı süreceğim. Ondan sonra 3 gün boyunca yatarım. Ondan sonra bakarız öyle ya. Duruma göre. Şöyle az geriden. Araba aldım bir tane. Traktör alacaktım da araba aldım. Biraz salaklık yaptım orada. Umarım araçların sesi sesimi bastırmıyordur. Azıcık bir kısalım. Hem de ayarlarımı görmüş olursunuz. Şöyle. Neredeydi? Sesler. Heh. Araç sesi. Şöyle 40 olsun. Şu ilerideki bakayım bir hangi tarla daha büyük? 3 numara. Arkadaşlar tarlalar nasıl satılıyor onu bilmiyorum. Bilsem satarım da. Aranızdan bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. 3 numarayı ya da 1 numarayı satarım. Fazla oldu mu yerler aklım karışıyor. Ondan dolayı satasım var. Şöyle.
Şuradan süreyim ya. Bu tarlayı süreyim. Şöyle. Otomatiğe ayarlayayım mı? Şöyle. Belki res videosu atarım. Duruma göre bağlı. Bugün video geç gelebilir. Hatta şöyle bakalım. 8.30 gibi gelecek büyük ihtimalle bugün video. Birkaç işim vardı, ondan dolayı geç gelecek. Geldi hatta diyelim. Geldi diyelim. Bu seride tabii ki de bölüm farklı. Hep aynı bölüm olmuyordu. Şöyle koyalım. Bunun bitirmesini bekliyorum ben. Hatta şundan alalım. Biz kendimiz yapalım. Çok fazla paramız gidiyor. Şimdilik paranın böyle az olduğuna bakmayın. Bir dakika, fiyatlar nerede? Kanola şu an azalıştı. En fazla ne zaman satılıyor? Öyle, Eylül. Eylül'e kadar yatarım. Eylül'e kadar yattıktan sonra gider satarız. Gelen parayla da fırın, büyük ihtimalle fırın alırım ben. Ondan sonra kanola yağı yaparız. Yağıyla da güzel para toplarız. Ondan sonra finale kadar varız ya. Bu seri en fazla büyük ihtimal 20 bölümden oluşur. Fazla uzun tutma. Videolar kaç süre olsun yorumlara yazın. İsteğinize göre süresini ayarlayayım. Bana kalırsa 10-15 dakika arası olsun. Ama tabii siz izliyorsunuz. Ondan dolayı siz seçin kaç süre olacağını. <clears throat> Şöyle bir 100 bin lira varsın paramız. Biçeri de satacağım. Başka bir biçer alacağım. Çok yavaş.
Hızlı hızlı. Video editlemeyi buldum arkadaşlar. Buraları yapabilirsem tam olarak editlemeyi beceremedim. Denedim bir videoda olmadı. Yapabilirsem buralara müzik koyar hızlandırırım. Şöyle hızlı hızlı. Arkadaşlar videonun 7. dakikasındayız. Ve şu an bir şey yok ya. Ha, aklıma gelmişken video like atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Attığım videolara 8-9 görüntülenme geliyor. Ama kimse like atmıyor. Açıkçası üzüyor ya. O kadar emek veriyorum. Tabii fazla emek verdiğim söylenemez ama yine de emek var. Emeğin karşılığını verseniz çok güzel olur ya. Like atarsanız sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Öyle devam edelim. Şu an kaçtan gidiyor kanalı? 2000'den gidiyor. Şu an yine iyi gidiyormuş ya. Eğer yetişebilirsem şimdiden satarım. Biraz daha hızlı olsaydı şu var ya. Bir 20 gitseydi çok güzel olurdu. Ya da 15. Arkadaşlar bir de bildiğiniz edit yapabildiğiniz siteler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Videoları ben genellikle CapCut'tan yapıyorum. Çapçup mu, Çapçut mu artık nasıl okunuyorsa tam olarak bilmiyorum. Bildiğiniz site varsa söyleyebilirsiniz. Söylerseniz güzel olur. Sevinirim. Hızlı hızlı sabah olmuş. Işıkları söndürdü.
Bu video geneli hasat olacak ya. Şuradan itibaren saldım. Ben de şöyle. Bu ne yapmış? Bu da sürüyor ya. 26.000. Parayla da bir şey yapılmaz ki. Az da şunu da sürelim. Ya unuttum. Öyle. Az da bunu yapalım. Şöyle devam. Arkadaşlar bir traktör önerisi yapın ya. Massey'leri satıp o traktörü alalım. Bunlarla olmuyor. Bütçesi uygun. Güzel bir traktör önerisine hayır demem. Ya hocam. Şuradan şöyle saldım. Ayarlasın kendini. Şuna geçelim. Videonun 11. dakikasındayız. Devam. Değişen bir şey yok. İnşallah editleyebilirim ya. Videonun sıkıcı yerleri buralar. Hızlandırabilirsem çok güzel olur. Arkadaşlar büyük ihtimalle 9. sınıf gibi bir bilgisayar almayı düşünüyorum. O zaman Farming Simulator 22 oynarız. Arkadaşımla falan. Arkadaşlarla. 9 olmazsa bir 10-11 olur. Şöyle.
Hızlı hızlı yapalım. Pek hızlı değil ama olsun. Olduğu kadarıyla. Şöyle bir fotoğraf kapağı alacağım. Arkadaşlar RP videosu niye bıraktın diyen olursa diye RP'yi pek beceremiyordum. Tek başına RP olmadığı için öyle şeyledim. Öbür seriyi dünyayı save'i yanlışlıkla sildiğim için öyle gitti. Ama merak etmeyin. Bu seri devam edecek. En kötü 10 bölüm, pardon konuşamadım. 10 bölüm olur en kötü. Bu tarla bitene bir 20 dakika olacak büyük ihtimalle. 20 dakika boyunca inşallah izlersiniz. İzlemezseniz de bir like'ınızı alırım inşallah. Atarsınız tabi. Atarsanız. Bunlar bozulmuş mu bana mı öyle? Allah Allah. Like atmayı unutmayın ha. Şu tarla bitsin de. Tek isteğim o. Bir de edit yapabilirsin. Edit yerini bulmuştum. Ama yine kaybettim. Deneyeceğim. Bildiğiniz edit yapma yerleri varsa söyleyebilirsiniz. Memnun olurum. Videolar öyle editsiz sıkıcı oluyor. 50 abonede ilk canlı yayınımızı açacağız. Onu bekliyorum. İnşallah hızlıca 50 abone oluruz. Bir de yorumlara hangi oyunları istiyorsunuz onları yazabilirsiniz. Oynamaya çalışırım. Farming Simulator 20 de oynayabilirim isterseniz. Telefonumda yüklü, cihazımda. İstediğiniz zaman yorumlara yazın, oynarım. Öyle hızlı hızlı. Bırakabilirsem açıklama yerine bir link bırakacağım. O kanala da gidip abone olmayı unutmayın. Bir arkadaşımın kanalı. Şöyle bitti oldu ya, fazla bir şey kalmadı. 20 dakikayı bulur ya. 15 dakika olmuş. Öyle bir dönüş daha.
Şöyle. Hızlı hızlı yapalım. Pek hızlı değil ya. Onu değiştirmek lazım. Şöyle bir SS alacağım aslında. Çok güzel. Burası kaldı. Kalan yerlerini ben sonra alırım ya. Şu büyük yeri alayım da. Ben Eylül ayına gelirim. Geldikten sonra videoyu başlatırım. Hatta durdurma şeyine değil. İkinci bölüm Eylül ayında başlarız arkadaşlar. Merak etmeyin. İkinci bölüm Eylül ayındayız. İlk ay Aralık'ta bitsin. Şöyle. Arkadaşlar ben bunları video dışı yapayım. Video fazla uzun oldu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsanız görüşürüz.